Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün para devirme oyunu babamla yapacağım.
Ben bu bütün paranın hepsini alacağım.
Alamayacağım, ben alacağım.
Aysima'dan alacağım. Evet.
Birinciyim.
Başlıyoruz.
Birinci kim birinci?
Ben ben.
Evet.
Başlıyor.
Babasıyla birlikte şimdi yarışacaklar arkadaşlar. Bakalım birinci kim olacak? Parayı kim daha çok alacak arkadaşlar?
Ben.
Oo, AYSiMA.
Arkadaşlar şu anda AYSiMA abi aldı.
Evet AYSiMA, ben senden daha çok alacağım. Bak şimdi AYSiMA.
Evet arkadaşlar, babası daha çok aldı şu anda.
Evet. Senden daha çok aldım AYSiMA Hanım.
Şu anda sıra Aysima'da.
Evet.
Ay, anam bunlar düşmüş.
Sıra babasına geldi arkadaşlar.
Çekilir misin AYSiMA Hanım? Bu sefer ben az alacağım.
Sıra Aysima'da arkadaşlar. AYSiMA atamadı arkadaşlar.
Yanlış. Evet.
Sıra babasında.
Çevirsem nasıl olur acaba?
Atamadı arkadaşlar. Atamadı. Aysima'ya geldi şu anda.
Aldım ve beş lira.
Evet şu anda AYSiMA aldı. Babasında arkadaşlar şu anda. Babası da atamadı arkadaşlar.
Evet, AYSiMA nasıl alacağız bunları?
AYSiMA da atamadı arkadaşlar.
Evet.
Babası attı arkadaşlar.
Evet. Şimdi beş T L.
Şu anda baba Aysima'da.
Ben, bence öyle. At sen, bana yapacağım. Sadece beş T L alabilirim.
beş T L düştü AYSiMA.
Gerçekten sensin.
Oo, babası bir sürü düşürdü arkadaşlar. Sıra Aysima'da. elli T L, beş T L, bir elli T L.
Evet AYSiMA Hanım. Nereye atsam ki?
Bak bu ya.
Bence aynen.
Atamadı arkadaşlar. Sıra Aysima'ya geldi.
AYSiMA.
Bakalım hangisi daha çok alacak. AYSiMA da atamadı arkadaşlar.
Oynamak yok ama.
Beş liradan bunu mu alabilirim?
Babası beş T L aldı.
Ben nereye atacağımı çözdüm.
Nereye söylesene.
Söylemem ki.
AYSiMA da alamadı.
Peki Aysima, sen böyle devam et. Ben hepsini alacağım, tamam mı?
Sıra babası atıyor arkadaşlar ve de o da alamadı.
Baba bu bizim alabildi.
Hadi acele et, alacağım hepsini.
Çok akıllısın.
AYSiMA yüz T L aldı arkadaşlar.
Oo! İki yüz.
Oo, babası epey aldı.
Değil. dört yüz T L, hatta beş yüz.
beş yüz T L aldı arkadaşlar. Sıra Aysima'da.
Evet. Bence bence yanlış. Bence
Babası da atamadı.
bu şekilde. Buyurun efendim.
AYSiMA da atamadı arkadaşlar. Sıra geldi babasına.
Oynamak yok ama.
Oynamıyorum.
Babası da atamadı arkadaşlar. Hadi bakalım bu son kalanı kim alacak?
Biraz, biraz acele eder misin AYSiMA Hanım? Ama o şekilde olmaz bak. Ben sana bir tüyo vereyim mi?
Ne?
Ver.
Babası yüz T L aldı arkadaşlar.
yüz T L. Aysima, ben senden daha çok aldım galiba.
Sıra geldi Aysima'ya.
Oo.
AYSiMA da yüz T L düşürdü arkadaşlar.
Aysima.
iki yüz T L düşürmüş AYSiMA.
Gitti.
Vay, babasını yenecek AYSiMA arkadaşlar.
Göreceğiz. Bakacağız.
En son sayacağız.
Bakacağız. Ah, on lira.
on lira düşürdü babası arkadaşlar.
Sadece ve sadece on lira.
Şu babasının paraları arkadaşlar, düşürdüğü paralar.
Dur.
Bu da Aysima'nın arkadaşlar. Bakalım kimin paraları daha çok olacak. iki yüz T L'de babası düşürdü arkadaşlar.
Evet. Atamadı ki, atamadı ki.
AYSiMA düşüremedi.
AYSiMA nereye atsam?
Hmm, sen bu yap, bu yap.
Atamadı babası arkadaşlar. Sıra geldi Aysima'ya.
Son beş defa mı atacağız? Nasıl olacak şimdi?
Ya.
Atamıyoruz. Evet. Ne yaptık? Paraları topladık.
Evet.
Sıra bende şimdi. Tekrardan atıyorum.
Sen ancak beş lirasın.
Atıyorum. Ama böyle atsam daha mı iyi olur sence?
Yok yok öyle olmaz.
Böyle mi atsam?
Yok yok öyle olmaz.
Hayır, böyle yapacağım.
Ya hayır.
Hayır, sıra bende.
Evet, babası düşürdü arkadaşlar.
iki yüz elli T L aldım. Evet AYSiMA.
Sıra Aysima'da.
Sen nasıl yapacaksın? Hadi bakalım. <laughs>
AYSiMA düşüremedi arkadaşlar.
Sen bu tarafa at.
Hayır.
Bura benim. Ya.
Babası düşürdü arkadaşlar.
Evet, üç yüz T L ve son. Son.
Evet arkadaşlar, AYSiMA attı.
Abo. Ve bana son iki yüz T L kaldı. Alabilecek mi bilmiyorum ama.
Aldı. Babası da aldı arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Bakalım AYSiMA bunu vurabilecek mi arkadaşlar?
Onu alabilecek misin? Vurmak sorun değil de alabilecek miyiz?
Vuramadı. Düşüremedi arkadaşlar. AYSiMA. Babası da düşüremedi arkadaşlar.
AYSiMA bence döndürerek mi atsak, ne yapsak?
Bence bunu kaldırmamız gerekiyor.
Harcayalım mı o zaman?
Kaldırmamız gerekiyor.
Senin için kaldırıyorum. Ve kaldırdım. Evet.
Gözünü kapatabilirsin.
Kapattım.
Yine vuramadın AYSiMA. <laughs>
<laughs> Hakkını kaybettin AYSiMA.
Nerede?
Babası vurdu arkadaşlar. Son.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Aa, Kaybettik.
Bize destek olursanız seviniriz.
Sayacağız.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Sayacağız.